İyi akşamlar.
Bugün Giresun'un önünde aldığımız bir mağlubiyet var. Ve acı olan taraf çalıştığımız ve söylediğimiz pozisyonlardan, e, hücum opsiyonlarından yediğimiz goller. O daha da sinirlendiriyor. Çünkü Giresun yetmiş beşinci dakikadan sonra en çok fazla gol atan takımı en çok gollerini yetmiş beşinci dakikadan sonra attılar. Nitekim ikinci golü de biz o şekilde yedik. Ee, bir sıfır öne geçtik. İkinci yarı oyuna çıktığımızda bir bir yakaladık ve oyun bizim elimizdeydi. Ve yakaladığımız pozisyonlar oldu. Ee, ama maalesef rakibin e, uzun toplar ve geçişlere cevap veremedik. Nitekim maçı böylelikle kaybetmiş olduk.
Başarılar, kolay gelsin.